Merhaba, e, ismim Güray Dinçol. Oyunbaz grubunda oyuncu olarak görev alıyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda da şu anki projemiz olan Peer Gynt'ün yönetmen yardımcısıyım. Oyunumuz e, Norveçli yazar Ibsen'in Peer Gynt eseri. Oyunbaz'ın iki bin dokuz iki bin on sezonu için sergileyeceği oyun. E, geçtiğimiz sezon oynamaya başladık, halen devam etmekte.
Hı hı.
Türkiye'de uzun süredir sahnelenmeyen bir oyun çünkü oldukça uzun bir süresi var. Ağır bir tekst, seyirciyle buluşması biraz sıkıntılı bir tekst.
Hı hı.
E, dolayısıyla biz o işte riski alıp bu eseri seyirciyle buluşturmaya gayret ediyoruz bir süredir. Oyunun içeriği, oyun Norveçli yazar Ibsen'in bir eseri. E, Peer Gynt isimli genç bir delikanlının gençliğinden başlayıp ölümüne kadarki hayat sürecini ve onun bu süreç içinde kendi olmak nedir, nasıl kendim olurum sorusu etrafında gelişen macerası diyebiliriz. Yapı olarak eğer hayatınız gözünüzün önünden bir tiyatro oyunu olarak geçseydi ne görürdünüz gibi bir soru sorduk. Bu sinema klişesidir ya, ölmeden önce hayatım gözümün önünden sinema filmi gibi geçti. Biz onu tiyatroya uyarladık ve bir adamın e, bu hayatındaki son dakikalarından başlayıp işte gençliğine kadar bütün her şeyi gözünün önünden bir tiyatro oyunu olarak akıtışını temel dramaturjik malzememizi yaptık bu oyunda. Ee, genel olarak bir boş alan kullanımı ve bu alanda objelerle olan ilişkinin ışık ve kostümle desteği gibi bir sahne plastiği tercih edildi. Oyuncuyu destekleyen ışık, dramaturjiyi destekleyen ışık ve dekor genel olarak tercih ettiğimiz anlatım biçimiydi oyun plastiği olarak. Ee, bunun dışında Oyunbaz Türkiye'de alternatif tiyatro yapmaya çalışan bir ekip. Yarı profesyonel, profesyonel arası bir yapıya sahip profesyonel oyuncularla, tiyatro gönüllüleri, alaylı oyuncularla bir çalışan bir ekip. Ee, genelde böyle işte zorlu klasik eserleri tercih edip basit bir sahne plastiğiyle seyirciyle buluşturmaya ama temel olarak dramaturjik derdimizi seyirciye aktarmaya gayret ediyoruz oyunlarımızda. Bu minimal seçimin bir takım farklı gerekçeleri var. Ee, bunların en önemlisi biz dekoru oyunu destekleyen ya da oyunu var eden bir öğe olarak değil, oyunun dramaturjisini, oyunun sözünü destekleyen bir öğe olarak kurgulamaya çalışıyoruz. İki sezondur yaptığımız oyunlarda bu böyle. Geçen sezon Anton Çehov'un Martı oyununda da aynı yolu tercih ettik. Dekor oyunun e, oyunu bir iskele olarak düşünürsek ayaklarından biri. Hani iskelenin tahtası, cilası asla değil bizim için. Bunda da ne demek istiyorum? Oyunda tercih ettiğimiz dramaturjik söylem neyse, oyunda seyirciyle buluştuğunda temel aktarmak istediğimiz mesele oyunun esas cümlesi ya da işte nasıl tanımlarsak neyse, oyunda kullanılan bütün dekor parçaları da bunu desteklemeye dönük olmalı. Sahnede anlamsız hiçbir obje olmamalı. Bu yolda da biz şöyle bir e, yöntem belirledik. Mesela oyuncunun oyun karakterinin bir çitle karşılaşması gerekiyorsa oyunda, oyun rejisi gereği, sahnede çok iddialı, gerçeğe yakın, işte butaforlardan oluşmuş ya da böyle büyük bir çittense, işte şu arkada gördüğünüz gibi çok küçücük bir çit parçası sembolik bir biçimde seyirciye o oyun karakterinin çitle buluştuğunu bizce anlatıyor. Çünkü biz yaptığımız oyunlarda hiçbir zaman e, bu bir tiyatrodur, seyirciden gizlememeye gayret ediyoruz. Şu an bir temsil izliyorsunuz ey seyirci. Bu temsili sizinle paylaşıyoruz ve bu temsilin gereği bizler oyuncuyuz. İşte makyajımız, kostümümüz, dekor parçalarımız, aksesuarlarımız da ve ama size gerçekçi içine girebileceğiniz bir hikaye yaşatırken sizin bir temsil izliyor olduğunuz gerçeğini de hiçbir zaman unutturmamaya çalışıyoruz gibi bir kaygımız var. Dolayısıyla sembolik bir aksesuar ya da dekor parçası kendi boyutundan, çapından çok daha büyük bir meseleye işaret ediyor olabilir. Yani mesela şu gördüğünüz Vita peynir tenekelerinde yıkanan bir çocuk bizim için dramaturjik bir söylemdir. Türkiye'de birçok insanın çok yakın bağlantı kurabileceği, işte tenekede niye yıkanırsın ya da varilde niye yıkanırsın, banyoda küvette yıkanmazsın da gibi bizim için sembolik dertler bunlar, tercih edilen aksesuarlar. Genelde ışık destekli küçük objeler kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü bunun birkaç farklı gerekçesi var. Bir, saklama taşınma kolaylığı tabii ki. Her zaman çok daha portatif, kolay taşınabilir, kolay kurulabilir dekorları tercih ediyoruz. Ki çağdaş tiyatronun bence gereklerinden biri de bu. Artık o hantal, büyük, operaya yakın dekorlarından kurtulmalı ve çok daha bunun bir sanat olduğunu vurgulayan, iyi düşünülmüş, iyi tasarlanmış küçük parçalardan kurulması e, bence de bizim grubumuzca da tercih edilen bir tiyatral anlatım. İkinci ayağı ise evet çok daha ekonomik, saklaması çok daha kolay, taşınması çok daha kolay tabii ki. Bütün bunlar bu tip küçük parçalar tercih etmemizde önemli bir etken. Ee, kısaca ama son bir cümleyle toparlayacak olursam, dekor parçası ve aksesuar bizim için başta da dediğim gibi ışık destekli, oyuncu destekli, atmosferin ve e, dramaturjinin seyirciyle buluşmasını sağlayan bir araç. Bizim için dekorun, müziğin, işte sahne üstünde olan her şeyin Anlamı dramaturjiye hizmet etmeli. Bir şey daha var kendi tiyatro algımızda. Biz sahnenin kendi varlığını da zaten dekor olarak kullanmaya çalışıyoruz. Hani sahne ve dekor ayrımından ziyade arkada gördüğünüz duvar bu sahnenin kendi duvarı ya da bu perdeler oyunun içinde sadece kulis perdesi ya da bir şey gizlemek için tasarlanmış şeyler değil. Bilakis oyunun kendi seyirliğine hizmet eden şeyler. Hepsi böyle gayet ince hesapla açılanarak falan tasarlanıyor seyircinin gördüğü resmi bir çerçeve içinden görmesi için. Dolayısıyla sahnenin kendi materyali, boş alanı bizim aslında dekorumuzu destekleyen en önemli şey.